Bu tünel Türkiye'nin en uzun tüneli. Let's go. Hello sir. Hello. Tamam, az önce kusura bakmayın ya, tuvaletim geldi, küçük abdestim. İşemek zorunda kaldım. İleride mavi bir ışık yanıyor. Orada bir şey var. Evet. Yine bir dinlenme molası. Oğlum ileride polis mi var? Işık yanıp yanıp sönüyor. Beni almaya mı geldiler ne? Arkadaşlar şu an tam olarak sessizlik hakim. Çünkü tüneli neredeyse yarıladım. Yürümeye devam ediyorum. Denk gelirse Sonunda ne kadar yolun kaldığını görebildiğim bir tabela çıktı. Çıkış beş kilometre diyor. Yavaş gidiniz. Evet abi. on dört buçuk kilometre. beş saattir tünelin içindeyim be. Tünel bitti abi. on dört buçuk kilometrelik tüneli bitirdim. Oo, çok serin be. Dışarısı var ya buz gibi. Evet arkadaşlar. Instagram'da anket yaptım. Ee, şu an Zigana Tüneli'nin oradayım. Anket sonucunda sen tünelde çadır kurarsın da şıkkı kazandı. Şu an tünelin içine doğru gidiyorum. Ama abi dedi ki tünelde çadır kurmak yasak dedi. <laughs> O yüzden çadır kurmak olmayacak ama e, tüneli yürüyeceğim. Tünelde YouTube için video çekeceğim. Yasak olmasaydı e, çadır da kuracaktım. on dört bin dört yüz doksan altı metre, iki bin yirmi üç yılında açılmış Zigana Tüneli. Görüşmek üzere abi. Sol taraftan yürü dedi. Orada bir görevli abi var sağ olsun. Geldi şey dedi işte. Tünel uzun dedi, bak bir şeyler falan yedin mi dedi. Ben de bir şey atıştırmadım falan dedim işte. Yemekhaneleri var orada. Oturdum orada bir şeyler yedim. Biraz GoPro'ya şarj ettim. Çekim yapacağım için. Şimdi de yürümeye başladım.
Ama siz de var ya çok acımasızsınız ha Instagram takipçileri. Ee, sen çad- e, tünelde çadır kurarsın şıkkını seçtiniz hep. Aslında bak abi denk gelmese kuracaktım ben. O yasak deyince ee, vazgeçmek zorunda kaldım. Yoksa e, çadırı kuracaktım. Bu tünellerin bazı yerlerinde böyle boşluklar oluyor. Oraya kuracaktım harbiden. Ama şimdi yasak dedi, para cezası falan var dedi. Bir de adam beni davet etti şimdi. Yemek falan yedik beraber. Olmaz yani, ayıp olur. Instagram'dan da takip etti. Ama şu an tünelin içine girmek üzereyim. Çok yaklaştık. iki bin yirmi üç yılında yapılmış. on dört bin dört yüz doksan altı metre yürüyeceğiz. Oradaki abi e, bir saate yürüdüm dedi. Ben bence bir saate yürüyemezsin on dört kilometre ya. Daha uzun sürer. Evet, tünelin girişine geldik. Zigana Tüneli. iki bin yirmi üç. Yağmur da yağmaya başladı şu an. Tam tünele gireceğim. Yağmur atıştırmaya başladı. Hava bozuk. Evet. İlk adımı atıyorum. Tünelin içine girdik arkadaşlar. on dört buçuk kilometre gideceğim böyle. İçeride ee, acayip bir ses var içeride. Şey sesi yani böyle. Ee, bir araç geliyor ama yani bir türlü ulaşamıyormuş gibi bir ses. Bu arada tünel ben e, karanlıktır diye kamera ayarlarını falan bayağı değiştirdim. Ama hiç karanlık değilmiş. Bayağı aydınlık bir tünel. Her yerinde ışıklandırma sistemi var. Yürümeye devam edeceğim. altmış metre yürüdük. Arkadaşlar, sesi çıkaran şey buymuş. Deli ses çıkartıyor. Ama şu an şöyle bir şey fark ettim. Ben şimdi bu yönden geldim. Ses buraya doğru gidiyor. Az geçtim mesela, ses bitti şu an. Mesela biraz yürüyorum. Ses nasıl çoğalıyor. Ama biraz yürüyünce ses gidiyor. Sesi buraya veriyor. Enteresan bir sistem. İlginç. Mesela bak şu an buraya da verdi, evet. Tam hizasında durunca sesi çok duymuyorsun. Geçtikten sonra.
Bayağı güzel bir tünel yapmışlar. İşte böyle yangın çıkma olasılığına karşı yangın dolabı yapmışlar. Daha bir şey yürümedik. Daha tünelin başındayız. üç yüz metre anca yürümüşüzdür. Devam edelim. Mesela arkadaşlar şu an daha dört yüz metre falan geldim. Ee, burada mesela aslında çadır kurulacak yer var ama yani şimdi yasak dedi bir kere. Yani olmaz. Adamla oturduk yemek yedik orada çalışanla. Tünel çalışanı. Hem ceza yemek istemem kendim. Hem yasak. Ee, hiç tanışma olmasaydı belki kurardım. Ama harbiden olmaz yani şimdi. Ee, çadır kuracak yer var aslında. Ee, yürümeye devam. Bakın tünelde araçların şöyle dinlenmek için ya da ne bileyim bir sorun yaşadığında ee, kenara çekmeleri için emniyet şeridi de yapmışlar. Bayağı geniş. Yani burada e, durabiliyor araçlar yani. Hatta bu tünelin içinde otostop bile çekilir yani. Ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Söz verdiğim gibi yürüyeceğim ama çadır kuramayacağım tabii. Ha, YouTube için video çekiyorum, öyle düşünün. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben yürüyorum tünelin içinde ama şu, ben aslında yüz altmış metre yürümedim tabii. Daha fazla yürüdüm. Bu e, acil yardım e, çıkış mesafesini gösteriyor bu. Bu da bu tarafta. üç yüz kırk metre gittiğinde e, acil yardım kapısına varıyorsun. Buradan da yüz altmış metre. Ama yani tünelin girişinden buraya kadar olan mesafeyi gösteren bir, o yüzden internet çekmediği için de bilemiyorum bunu ne kadar yürüdü. Ama sanırsam e, bir kilometre oldu yani. İnternet gördüğünüz gibi çekmiyor, sıfır. Yani telefon çekmiyor. O yüzden konumdan da bakamıyorum mesafeye. Keşke onu koysalarmış ya, işte tünelin şu an bir kilometre içerisindesiniz falan. Onu belirtmemişler, sadece acil, acil yardım kapısıyla e, aranızdaki mesafeyi belirtmişler. Bir şey bak, biraz daha yürüdüm. E, iki yüz on metre oldu. Buradan da iki yüz doksan metre kaldı. Bir şey olduğunda, yangın falan çıktığında, ne bileyim tüneli su bastığında o kapıları kullanarak çıkabiliyorsunuz. Burası farklı bir yer tabi.
Tünel yoracak bayağı. Şimdi böyle servis çıkışı yazan bir yere denk geldik. Böyle kenardan geçelim. Buradan servis çıkışı yapılıyormuş. Yani şurayı merak ettim bir. Gitti kapı. Evet. Yürümeye devam arkadaşlar. Bir buçuk olmuştur herhalde. Bir buçuk iki. Hiç durmadım daha. Çantaları yere koymadım. Yürümeye devam ediyorum. Bu arada çantalarımı merak ediyorsanız çantalarım ikisi toplam otuz üç kilo. otuz üç kilo çantalarla ee, iki bin yirmi üçte açılan Zigana Tüneli'ni herhalde ilk defa backpacker olarak, sırt çantalı olarak herhalde ilk defa ben yürüyeceğim. Şurada hemen dinleneceğim. Yine o bahsettiğim yere geldik. Emniyet şeridi var burada. Şimdi dinlenme zamanı geldi. Burada böyle yerlere kartonlar atılmış. Bir tane kırmızı bir top var. Şurada dinlenelim biraz. Abi tuvaletim geldi. Kusura bakmayın. Gözünü seveyim. Çiş yapmam gerekiyor. Ne yapayım? Vallahi kusura bakmayın ya. Ne yapabilirim ben? Sıkıştım. on dört bin dört yüz doksan altı kilometre şey. Pardon, on dört nokta dört yüz doksan altı metre küre. Yani ben tutamamışım. Biraz oturalım. İki yürüdüm mü acaba ya? İki kilometre yürüdüysem çok iyi. İki daha yürüyeceğiz. Dört, iki daha yürüyeceğiz. Altı. Yolumuz uzun abi. Let's go! Şimdi arkadaşlar, tünelin içinde şöyle telefon kulübeleri de var.
İşte şey olduğunda aramak için falan. Eski telefon kulübeleri. Hello sir. Hello. <laughs> Merhaba, ben yürümeye devam ediyorum. Beni izliyor musunuz? Alo. Sıkıntı yok. Yürümeye devam abi. Tamam, az önce kusura bakmayın ya, tuvaletim geldi. Küçük abdestim. Zorunda kaldım. Tamam abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tamam, ararım. Oğlum ben öylesine aldım bunu elime. <laughs> Direkt birisi cevap verdi lan. Yani bir tuşlama falan yapmıyorsunuz. Otomatik sizi santrale bağlıyor, konuşuyorsunuz işte. Onlar da beni tanıyor. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun diyor. Şimdi şöyle uyarı levhaları var. yetmiş hızında gidin diye. İleride mavi bir ışık yanıyor. Orada sanki bir çalışma var herhalde, bilmiyorum. Orada bir şey var. Bakalım gidince göreceğiz. Burası sadece böyle ışıklandırılmış. Mavi bir ışık yapmışlar. Bir şey yok aslında yani. Ama şu ileride bir ok işareti var. Bir de dikkat işareti var. Orada sanki bir e, yol daralıyor gibi, o yüzden belki de mavi ışığı o yüzden yapmışlardır. Bilemiyorum ama çok güzel olmuş içerisi ya. Çok güzel gözüküyor.
Evet. Yine bir dinlenme molası. Biraz karnım ağrımaya başladı ya. Burada devamlı bir hava sirkülasyonu var. Karnım ağrıdı biraz. Serin bayağı içerisi. Çay molası verdim biraz. Ya ben orada sadece yemek yemedim. Ee, orada sıcak su da aldım işte termosa. Bende sallama çaylar vardı. Ondan kattım içine üç tane. Ee, çay da içeyim dedim şeyde. Tünelin içinde. Ama acayip bozdu karnımı ya. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu tünel Türkiye'nin en uzun tüneli. iki bin yirmi üçte yapılan en uzun tünel oldu bu. on dört bin dört yüz doksan altı metre. Abi. Oğlum karnım çok kötü oldu ya. Tünelin içindeyim oğlum, karnım ağrıyor lan. Ve tuvaletim geldi, ne yapacağım ben? Burada şöyle bir şey var. Bu arada şurada az önce çekim yapıyorum zannettim ama yapmıyormuşum. Şurada hemen havalandırma boşluğu vardı böyle. Kapısı açık falan. Ama çekim yapmayı unutmuşum. Ay. Ay. Yürüyoruz abi, bitmiyor. Yerde kalem buldum abi. Kalem. Evet arkadaşlar. Buraya çadır kuracağım ya. Kamera var ama ne yapayım? Çadır kurmalıyım. Oğlum çadırı kaldırdım. <laughs> İki tane görevli geldi arabayla. Ulan kurar kurmaz geldi ya. Ben kurdum. Polileri geçirdim. Üç poliyi de taktım. İçeride bir fotoğraf çekildim hızlıca. Hemen arabayla orada durdular. Yani bunlar ne ara geldiler? Nerede bekliyorlardı? Beni mi gözetliyorlardı falan bilmiyorum. Şimdi yürümeye devam ediyorum. Çadırı topladım.
Oğlum ileride panzer mi var lan, ne var orada? Polis mi var? Işık yanıp yanıp sönüyor. Beni almaya mı geldiler, ne yaptılar? Bakalım. Gidelim bakalım. Kolay gelsin. Abi ne işliyorsunuz burada ya? Tünelde yürüyorum. Arkadaşlar şu an tam olarak sessizlik hakim. Çünkü tüneli neredeyse yarıladım. Ee, yarıladığım için de tünelin başından araba gitse bile buraya o e, devamlı uğultulu olan bir ses vardı ya, o gelmiyor şu an. Yürümeye devam ediyorum. Çadırımı da kurdum. Ee, yoruldum ama. Ama bu tünel bir şekilde yürüyerek bitecek. Bu arada hafif yokuş çıkıyorum. Eğimli biraz aşağı doğru. Ee, yokuş o.
Güvenliğiniz için işaretlere uyunuz.
Tamam uyarız baba, sıkıntı yok ya.
Obey the traffic signs for your own safety.
Okay, okay, not problem. <laughs> Yokuş olması yoruyor ya. Şu an bacak kaslarım öyle bir sertleşti ki. Arkadaşlar otuz üç kilo çantalarla yürüyorum. Alışığım tabii ben e, Batum'dan Kutaisi'ye yürümüştüm. yirmi beş kilometre. Sonra otostop çekmiştim. Vücut hazırlıklı buna ama sıkıntı yok yani, yürüyeceğiz. Şu an dinleniyorum. Ee, yürü yürü bitmiyor abi. Saat daha e, akşam oldu. Orada çalışanlara denk gelmiştim ya. Ayılara falan denk gelirsin.
Sayın sürücüler, lütfen trafik işaretlerinde belirtilen hız sınırlarını aşmayın.
Ayılara denk gelirsin falan dediler. Otostop çek falan dediler de olmaz abi. Tüneli bitireceğim. Bitirdikten sonra ucunda otostopumu çekerim. Tünelin sonunda ayı çok oluyormuş. Çalışanlar öyle söyledi.
Yani abi. Ya ne kadar mesafe yokuş çıktım ya. Ya çok yüksek bir yokuş değil ama bir eğim var yukarı doğru böyle. Şimdi daha yol yeni yeni düz oldu. O çok yordu ya. En az bir buçuk iki kilometre vardır yani. Yol daha yeni düzlendi. Belki de daha fazlaydı. Ee, saat kaç? Saat sekiz kırk sekiz. dokuz olacak. Ve bu tünelin ucu çok tehlikeli bir yere çıkıyor. Yani yaban hayat olarak. Ee, tüneli bitirdikten sonra otostop çekeceğim ama bakalım çok da araç geçecek mi? Belki tünelin içinde uyuyabilirim, belli olmaz. Ee, duruma göre değişecek, bir tünelin ucuna varmam gerekiyor. Arabaların sayısına göre otostop çekeceğim. Devam edelim. Sonunda ne kadar yolun kaldığını görebildiğim bir önüme yazı çıktı, yani tabela çıktı. Çıkış beş kilometre diyor, yavaş gidiniz. Şu an dinleniyorum yine. Hep bu yola geldiğimde dinleniyorum şöyle. Burada bir işte emniyet şeridi var. Ee, burada dinleniyorum işte. Çantalarımı koyuyorum. iki dakika beş dakika dinleniyorum. Sonra tekrar yürümeye başlıyorum. beş kilometre bir şey kalmadı. Çoğu bitti, azı kaldı. Devam. Çıkış mı lan o? Lan çıkışa geldim. Gözükmüyor tam. Arkadaşlar sanki geldim. Saat on olmasına beş dakika var. Çok yoruldum, çok. Oh. Evet abi. Tüneli bitirdim. Saat onu yirmi beş geçiyor. Tünel bitiyor arkadaşlar. Yeah. Bitirdim oğlum. on dört buçuk kilometre. Saat beş buçukta girdim. beş saattir tünelin içindeyim be.
Bitti sonunda. Çok az kaldı. Tünel bitti abi. on dört buçuk kilometrelik tüneli bitirdim. İyi yolculuklar dileriz yazıyor. Hayırlı yolculuklar yazıyor. Çıkıyorum abi tünelden. Vay be. Ayı da gördük. Ay da orada. Aa. Geldik, tehlikeli ama. Arkadaşlar, tüneli gördüğünüz gibi bitirdim. Oo, çok serin be. Dışarısı var ya buz gibi. Şu an Zigana tüneli görüyorsunuz. Bitirdim abi. Tüneli bitirdim. Gördüğünüz gibi. Evet. Zigana tünel. Yes, saat on buçuk. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.